Vaktiyle kudretiyle ün salmış bir padişah yaşardı. Sarayında altın, gümüş tahtlar vardı. Ama kalbinde derin bir boşluk taşıyordu. Çünkü yıllar önce tek evladını bir hastalık alıp götürmüştü. O günden beri ne şenlikler, ne zaferler onu güldürebildi. Bir gün fakir bir köylü kadın saraya geldi. Yanında küçük oğlu vardı. Kadın padişahtan ekmek istedi. Çocuğun yüzü padişahın kaybettiği oğluna öyle benziyordu ki kalbi sızladı. Padişah gizlice çocuğu sarayda misafir etti. Ona oyuncaklar verdi, birlikte yemek yedi. Çocuğun kahkahası sarayın taş duvarlarını doldurdu. Padişah uzun yıllar sonra ilk kez içten gülümsedi. Fakat gece olduğunda çocuk annesine dönmek istedi. Padişah gözyaşlarını saklayarak çocuğun başını okşadı. Git evladım, annene sarıl. Çünkü hiçbir taht bir annenin kalbi kadar sıcak değildir. Çocuk gidince saray yeniden sessizliğe büründü. Padişah tahtına oturdu ama gözlerinden yaşlar süzüldü. Ben koskoca padişahım ama en büyük hazineyi kaybettim, evladımı. Belki bir daha denk gelmeyebiliriz. Abone olun, bir daha karşılaşalım.